Muhterem arkadaşlarım, her birinizin belki birkaç münferit hadise dışında bu sabah meclise emniyet ve esenlik içinde intikal ettiği düşüncesindeyim. Çok şükür evinizden dışarı adımınızın attığınız andan itibaren yolunuzu kapatan olmadı. Hürriyetinize kent vuran olmadı. Kısa ve uzun mesafeli seyahatlerinizi engelleyen çıkmadı. Kaldı ki hür ve bağımsız bir ülkede aksini düşünmenin söz konusu dahi edilmeyeceğini hepiniz takdir edersiniz. Şimdi mütareke yılları İstanbul'una gidip merhum ve muhterem bir mebusun yaşadığı travmalara yine kendi kaleminden dökülen müessir anıları vasıtasıyla kulak verelim ve nereden nereye geldiğimizi, hangi badirelerden geçtiğimizi vicdan terazimizde hep birlikte tartalım. bin dokuz yüz yirmi yılı Mart'ının on altıncı günü Çamlıca'daki evimden meclise gitmek için çıktım. Sokakta yabancı askerler vardı. Kapının karşısındaki arsaya yirmi belki de otuz kadar makineli tüfek konmuştu. Bunları getiren katırlar da bir yanda duruyorlardı. Kısıklı'ya doğru gitmek istedim. Önüme biri çıktı. Türkçe yasak, gidemezsiniz dedi. Bu genç adamın şivesinden Ermeni olduğunu anladım. Yolumdan geri döndüm. Küçük Çamlıca tarafına gitmek istedim. Biraz ileride yokuşun başında karşıma yine biri çıktı. Bu defa Rum şivesiyle ve Türkçe olarak yasaktır dedi. Mebusum, vazifemin başına gitmeye mecburum dedim. Adam yasaktır, gidemezsiniz dedi. Eve geri döndüm. Bahçeden bahçeye duvarlardan atlayarak, bazen arka sokaklardan giderek yaya olarak Üsküdar'a indim. Her taraf tenha idi. Şemsi Paşa'ya kadar gittim. Limandaki yabancı harp gemilerini seyrettim. Toplarını İstanbul'un üstüne çevirmişlerdi. Zavallı İstanbul'un hüznü içime çöktü. Yüreğim yanmaya başladı. Bu acı içinde ruhumun derinliklerinden sesler duyuyordum. Bu yazdıklarımı okuyan Türk çocukları, inanın bizi yıkan devletlerin bu korkunç silahlarının karşısında duyduklarım korku duyguları değildi.
Bu silahların sahiplerinin ve onların elinde alet olan bizim fena idarenin şerrinden Türklüğü kurtarmaya çalışmak için kanı bana yemin ettiriyordu. Bu sesler onlardı. Şemsi Paşa'nın yıkık duvarlarının arkasında güzel İstanbul'un üç parçasına bakarak Allah'ıma ve Türk kanına söz verdim. Yüreğim yanıyordu fakat ruhum sakinleşmişti. Üsküdar iskelesine geri geldim. Vapur işlemiyordu. Meclise gitmeye mecbur olduğumu söyleyerek beni karşıya geçirecek bir çare bulmalarını iskele memurlarından rica ettim. Bayrak çektiler. Bir motor geldi. İçinde genç bir subay vardı. Beni aldı, Ortaköy'e çıkardı. Oradan Fındıklı'da Meclis-i Mebusan'a gittim. Meclise gelmiş olan arkadaşlarım hepsi büyük bir keder içindeydi. Bu ibret verici ve hazin gerçekler son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde Kastamonu mebusu olarak görev alan devlet ve siyaset insanı merhum Yusuf Kemal Tengirşek'in Vatan Hizmetinde isimli hatıratında ayrıntısıyla yer almıştır. on altı Mart bin dokuz yüz yirmide İstanbul resmen işgal edilmişti. Dev bir imparatorluğun çöküş gürültüsü sadece bölgemizi ve hakimiyet duvar havzalarımızı sallamakla kalmamış, esasen dünyanın tamamını her cihetten sarsmıştı. Onuruna ve istiklaline düşkün bir millet canlı canlı mezara konmak isteniyordu. Mondros Mütarekesi'nden İstanbul'un işgaline kadar geçen sürede varoluşla yok oluş arasında vahim olayların aynen bir film şeridi gibi tarih sahnesinden geçiş yaptığını özellikle ifade etmek lazımdır. Bunlardan birisi de Osmanlı hükümeti adına Damat Ferit, İngiliz hükümeti adına da Churchill arasında on iki Eylül bin dokuz yüz on dokuz tarihinde imzalanan bağımsızlığın ve egemenliğin terki demek olan rezil anlaşmadır. Bu kapsamda İngiliz mandası ve boğazlarda İngiliz denetimi kabul edilecekti. Bağımsız Kürdistan'ın kurulmasına karşı çıkılmayacak, milli direnişi bastırmak için de İngiltere'nin bir zabıta kuvveti oluşturması sağlanacaktı. Gemi her yerinden su alıyor ve batması da an meselesi görülüyordu. Manda ve himaye telkin ve tekliflerine Atatürk Nutuk'ta bakınız nasıl bir yorum getirmişti.
Efendiler, bu durum karşısında bir tek karar vardı. O da milli hakimiyete dayanan, kayıtsız şartsız, bağımsız yeni bir Türk devleti kurmak, istiklalden yoksun bir millet, medeni insanlık dünyası karşısında uşak olmak mevkiinden yüksek bir muameleye layık görülemez yabancı bir devletin korumasını kabul etmek, insanlık vasıflarından yoksunluğu, güçsüzlük ve miskinliği itiraftan başka bir şey değildir. Bu sözler Türk milletinin haysiyetinin, gururunun ve kabiliyetinin tercümesidir. Esir yaşamayı reddeden bir iradenin parolası da belliydi. O da ya istiklal ya ölümdü. Bundan dolayıdır ki Türk'ün istiklaline saldıranlar kim ya da kimler olursa olsun onlara milletçe karşı koymak ve onlarla çarpışmak gerekmişti. Bugünlerde iç işgal cephesinde toplanıp aynı zamanda emniyet ve yargı içine yuvalanmış soysuz ve kripto çetelerin yeniden Türkiye üzerinde hesap yaptığı görülmektedir. Bu kan içen vampirlerin aklını başına alması, etrafımızda iftira ve ihanet duvarı örmeye kalkışmalarının ağır sonuçları olacağını bilmeleri, akıbetleri için on beş Temmuz gecesine dikkatle bakmaları ikaz ve ihtarımdır. Ayranımızı kabartmasınlar, sabrımızı taşırmasınlar. Maşa kullanıp sütre gerisine saklananların hepsini takip ediyoruz. Olan biten tüm kanun dışı irtibat ve ilişki ağlarının farkındayız. Birkaç emniyet müdürünün açığa alınmasıyla geçiştirilemeyecek bir komplo devrededir. Nitekim hedef Milliyetçi Hareket Partisi, AK Parti, Cumhur İttifakı ve son tahlilde Türkiye'dir.